Aras mangala davet.
Aras, dişin çıkmış.
Deniz, eve geçtim ben.
Aa, çocuğumun dişi çıkmış. Dişi çıkmış. Dur, elleme, parmaklama.
Rukiye'ye bakarım.
İyi, dişi çıkmış.
Anne. Bana demir yumruk al. Hem dişlerim.
Dişini sıkarak konuşma.
Anne.
Efendim.
Bana demir yumruk al.
Tamam.
Hem altın diş tak alttakilere.
<laughs> Tamam, üsttekilere. Takarız üsttekilere altın diş. Altın dişli Aras.
Alta da.
Alta da hepsine. Oo, çok pahalı patlar bu iş bize. Neyse, yaparız bir şeyler.
O zaman 50-50 lira kazan. Yani 50 milyon.
50, Milyar.
Milyar.
Sen 2 milyar 750 milyon TL, milyar TL ne yaptın? Ne yaptın?
Böyle yaptım.
Pislik.